Çalılıkların içinde bir tane insan cesedi var.
Gördüm ben de aynen bir tane player var.
Aynen.
Onu keselim mi player'ı? Onu gelip lootlar belki deyip.
Aynen. Olur.
200 metre mi o? Öyle.
Bakıyorum.
Aa, adam çıkıyor aga kapıda.
Var mı?
Şey var ya, bir tane saat kulesi gibi küçük bir şey var ya, su kulesi. Onun da. Öldü. Çok iyi.
Tertemiz.
İkimiz de birer vurduk. Yine kill aldın ha Enes.
Bir dur dur bakalım da.
Ben bakalım bakalım, bilmiyorum.
Agası falan olabilir. Ben double attım oğlum yani.
Her zaman ki. İyi ki atmadı rappelling.
<laughs> Oğlum burada bir şey var lan. Sen mi geldin?
Adam ben geldim.
Bir şey yanıyor.
Ne var? Ya ışık var ya. Yakmış. AK'si var.
Abi tactical helmet.
VS80.
Mermi bitti ya. Oğlum bayılacağım lan.
Silah cam doldu.
Ay amına koyayım, hala geliyorlar ya. Oha Berkay, çok geliyorlar.
Sen bıçaklıyor musun?
Çok geliyorlar. Ben bir şeyin içine giriyorum.
Evet. Sen bıçak mı atıyordun?
Ha. Nerede cesetler? Hı.
Weapon Cleaning Kit gördün mü?
Bende var be clean kit.